Barış mutlaka yapılmalı ama boyun eğerek, diz çökerek, burnu sürtülerek değil. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yok ekonomi şudur, yok yedi yüz bin kişilik ordumuz var, yok büyüyormuşuz. Bırak bunu. beş bin tane dağdaki adam sana istediğini yaptırıyor. Bunun adı devlet olarak, ulus olarak haysiyetsizliktir. Bu yoksa, yok. Barışı kim ister? Bunlar sanki savaşı biliyormuş gibi. Hiç görmüşler mi bunlar? Hiç görmüşler mi yani? Bir bomba atmışlar mı? Hasma düşmanı. Bir makinalı tüfek ateşi altında, bir roket atar yağmur altında hiç düşman üzerine yürümüşler mi? Barış en çok onlar ister. Şarlatanlar değil. Barış istemek onların hakkıdır. Soytarıların değil. Sonuç. Adamlar Kandil'de oturmuş. Tarzı üslüba bak. P K K'nın generalleri. Her gün bir şey söylüyorlar. Anayasa istediğim gibi olacak. Olur. Başka? Rejimle ilgili sıkıntılar var bu topraklarda. Rejim. Kenardan köşeden böyle küçük parçalar halinde kopartıyorlar. Topraklarda sıkıntı var. Eğer çekildikten sonra bu benim dediklerim olmazsa elli bin kişiyle halk savaşı başlatırız, daha şiddetli yaparız. Şunun söylediklerine bakın. Laflara bak. Tehdit ediyor. beş bin kişi tehdit ediyor. beş bin silahlı. Ve bunların yerleri, yurtları, mağaraları, inleri, her yeri, yolları, yolları belli. Niye bulamadınız? Niye bulunamadı? Yerleri belli. Irak'ta da belli, Tunceli'de de belli, Bingöl'de de belli, Diyarbakır'ın kuzeyinde de belli, Şırnak'ta da belli, Mardin'de de belli, Hakkari bambaşka bir yer zaten. Her yerinde belli. Yapamam. Bunun milletin çevre ilgisi yok. Kim bunlar? Siyasetçi diye Ankara'ya oyla seçip gönderdikleriniz devletin asker ve siyaset bürokratları. Onlar dünya ne siyasi tarihi ne hak tarihi hiçbir şey bilmiyorlar. Siz sakın sakın böyle ismin önünde unvanlar var, birkaç tane diplomaları var falan diye insanların çok bir şey sanmayın.
Evde, işte, yolda, gittiğiniz her yerde sizinleyiz. En son haber nokta com.